Bakliyat ürünlerinin yoğun olarak tüketileceği bir dönem geliyor. Yoksulların yiyeceği olarak anılan bakliyat ürünleri şimdilerde hemen herkesin sofralarını süslüyor.
Üretilen bir ürünün tüketimiyle eşdeğer oranda olması gerekiyor. Stoklamamız gereken belki kuru bakliyatlarımız olması gerekiyor.
Küresel Bakliyat Konvansiyonu pandemi döneminde dünya bakliyat tüketiminde yaklaşık %9'luk bir artış yaşandığını açıkladı.
Pandemi dedi ki gıda dedi öncelikli dedi. Gıdanın devamlılığı öncelikli dedi. %9 artışları çok görmüyoruz. Bu artışların daha da yüksek olması gerekiyor.
En çok tüketilen ürünlerse mercimek, nohut, fasulye ve bezelye olarak açıklandı. Küresel Bakliyat Konvansiyonu artışın gerekçesini pandemi kısıtlamaları nedeniyle tüketicinin evde geçirdiği zamanın artmasını ve dışarıda daha az yemek yenilmesi olarak gösterdi. Ziraat Mühendisleri Antalya Şube Başkanı Vural Şahin, Türkiye'nin üreten bir ülke olduğunu, üretimden el çekmiş emektar üreticilerin yeniden toprakla buluşturulması gerektiğini söylüyor.
Üreten bir ülkeyiz. Üreten bir topluluğuz ve üreticilerimize bilinçlendirerekten, tabii ki devlet desteğini yanımıza alarak üretimden uzaklaşmış, üretmeyi bırakmış olan emektar çiftçilerimizin topraklarıyla tekrar buluşturmamız gerekiyor. %9 artışları çok görmüyoruz. Bu artışların daha da yüksek olması gerekiyor. İthalatta gümrük vergileri sıfırlanıyor bakliyatların. Gümrük vergilerinin sıfırlanması demek üretimin azalması anlamına gelir. Bizlerin bunların önüne geçmemiz gerekiyor. Tamamen üreten bir toplum olmamız gerekiyor. Üretmek zorundayız.
Başkan Şahin, bakliyat üretiminde planlı üretimin önemini vurguluyor.
Tabii ki bakliyat çok önemli ve üretim deseni çok önemli. Her şeyden önce planlama yapılması gerekiyor. Tarımsal bir altyapının planlamasının yapılması şart oldu. Yani üretilen bir ürünün tüketimiyle eşdeğer oranda olması gerekiyor. Stoklamamız gereken belki kuru bakliyatlarımız olması gerekiyor. Gördük işte pandemide. Onun için bu artışların daha da ileri seviyelerde olmasını temenni ediyoruz.